Herkese merhaba. Son videomda lüks sedan sınıfındaki Mercedes S-Class'ın kısa tarihini sizinle paylaşmıştım. Bu videomda ise yine lüks sedan segmentinin başka bir efsane modeliyle devam etmek istedim. Ben B M W yedi serisinin her zaman daha elit ama daha mütevazi bir model olduğunu düşünmüşümdür. Sizin yorumlarınızı da yorumlar bölümünde bekliyorum. B M W'nin yedi serisi için yaptığım bu video iki bölümden oluşuyor. Birinci bölümde bin dokuz yüz yetmiş yedi ile iki bin sekiz arası versiyonları inceliyor olacağım. Kanalımda otomobil dünyası hakkında özgün bilgileri sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Bilgileri kendim seslendiriyorum ve yüksek kaliteli görselleriyle video haline getiriyorum. Siz de bana destek olmak isterseniz abone olup videomu beğenebilir, düşüncelerinizi yorumlar bölümünde belirtebilirsiniz. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederim. Hemen kısa bir ek bilgi olarak geçelim. Mercedes'te kasa tipleri W koduyla isimlendirilirken B M W'de ise E koduyla tanımlanıyor. B M W'nin amiral gemisi yedi serisi bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında sahneye çıktığı ilk günden bu yana otomobil dünyasının en saygın ve en etkili model serilerinden biri olmuştur. Sadece bir lüks sedan olmasının ötesinde her zaman markanın mühendislik seviyesini, teknolojik vizyonunu ve tasarım cesaretini sergileyen bir vitrin görevi görmüştür. Mercedes-Benz S-Class ile olan ezeli rekabeti lüks segmentin çehresini değiştiren sayısız yeniliğe zemin hazırlamıştır. İşte ilk yaratılan yedi serisi olan E yirmi üçün köpek balığı burnundan G yetmişin fütüristik theater screen'ine uzanan her biri kendi dönemin ruhunu yansıtan yedi serisinin detaylı hikayesi. Dilerseniz önce B M W yedi serisinin piyasaya sürüldüğü yıllardaki ekonomik ortama ve B M W'nin pazardaki durumuna biraz değinelim. bin dokuz yüz yetmişli yılların başındaki ekonomik dalgalanmalar ve otomotiv dünyasındaki dönüşümlerle B M W yedi serisinin üretilmesi yakından ilişkili. O dönemde B M W özellikle sıfır iki serisi ve Neue Klasse modelleriyle finansal sıkıntılarından kurtulmuş, kendini yeniden yapılandırma fırsatını bulmuştu. Ancak Mercedes-Benz'in lüks sınıftaki baskın konumu karşısında B M W'nin aynı kulvarda yer alabilmesi için daha prestijli ve büyük bir modele ihtiyacı vardı. Bu ihtiyaç sadece markanın ürün gamını genişletme arzusuyla değil, aynı zamanda B M W'nin kendi sürüş odaklı lüks anlayışını pazara sunma isteğiyle de birleşiyordu. Mercedes bin dokuz yüz yetmiş ikide W yüz on altı kasa ile ilk resmi S serisini tanıtmış ve lüks otomobil sınıfında standartları belirlemişti. B M W ise buna sadece konforla değil, sportif karakter ve ileri teknolojiyle de karşılık vermek istedi. Aynı dönemde yaşanan bin dokuz yüz yetmiş üç petrol krizi tüm dünyada otomobil endüstrisini sarsarken büyük motorlu lüks araçlara olan yaklaşımı da değiştirdi. Artık sadece büyük ve gösterişli değil, verimli ve modern teknolojilerle donatılmış araçlar öne çıkıyordu. Avrupa'da otomotiv sektörü giderek daha sofistike hale geliyordu. Elektronik sistemler, gelişmiş güvenlik donanımları ve yakıt enjeksiyon teknolojileri yaygınlaşıyordu.
B M W yedi serisiyle tüm bu yenilikleri bir araya getirerek hem geleneksel hem lüks anlayışına alternatif bir bakış açısı sunmayı hem de Mercedes'in hakimiyetine doğrudan meydan okumayı amaçladı. bin dokuz yüz yetmiş yedide tanıtılan ilk yedi serisi E yirmi üç olarak adlandırıldı ve stratejinin ürünü olarak dört yüz otuz milimetreydi. bin dokuz yüz seksen altı ile bin dokuz yüz seksen dört yılları arasında satışa sunulan E otuz iki kasa versiyon ise aslında modelin artık pazarda yerini iyice sağlamlaştırdığı ve yedi serisini gerçek bir lüks ikonuna dönüştüren nesli oldu. Ercole Spada ve Hans Kerschbaum liderliğindeki tasarım ekibi köpek balığı burnunu daha yumuşak, aerodinamik ve modern tasarımla yorumladı. Geniş L şeklindeki stop lambaları ve daha akıcı hatları otomobile kendinden emin ve ağırbaşlı bir duruş kazandırdı. İlk kez sunulan uzun şasi yani I L versiyonu arka koltuktaki yolculara sunduğu ekstra diz mesafesiyle şoförlü kullanımda pazarında yedi serisinin elini oldukça güçlendirdi. E otuz iki bin dokuz yüz seksenlerin sonunda güç ve zerafetin mükemmel bir bileşimi olarak görülüyordu. Bu neslin en büyük teknolojik devrimi B M W'nin kaputunun altında yatıyordu. B M W savaş sonrası Almanya'da bir binek otomobilde seri üretime geçen V on iki motoru yani M yetmiş kodlu motoru yedi elli i ve yedi elli i L modelinde sundu. Bu motor sadece bir güç ünitesi değil, aynı zamanda markanın mühendislik kabiliyetinin bir manifestosuydu. Xenon farlar, çift bölgeli klima, elektronik kontrollü süspansiyon yani E D C ve çekiş kontrol sistemi A S C gibi donanımlar da vardı. E otuz iki ile birlikte bunlar pazardaki lüks serisi bir sedan için artık vazgeçilmez hale geldi. Sıralı altı silindirli motorlar olan yedi otuz i ve yedi otuz beş i bu serinin motor temelini oluştururken ilk kez V sekiz motorlar yedi otuz i V sekiz, yedi kırk i'de ürün gamına katıldı. Zirve modeli olan yedi elli i ve yedi elli i L ise beş litrelik V on iki motoru üç yüz beygir güç üretiyordu. Bu güç Alman üreticiler arasındaki centilmenlik anlaşması gereğince iki yüz elli kilometre ile elektronik olarak sınırlandırılmıştı. Ayrıca bu versiyonda ilk olarak dört ileri ve sonra beş ileri otomatik şanzımanlarda yaygın olarak kullanıldı. bin dokuz yüz doksan dört ile iki bin bir yılları arasında üretilen E otuz sekiz kasa birçok otomobil tutkunu için B M W'nin tasarım zirvesi olarak kabul edildi. Bu kasa ayrıca benim de favorim. Boyke Boyer tarafından çizilen E otuz sekiz, kaslı ve sportif hatları, alçak ve geniş duruşuyla zerafet ve gücü mükemmel bir dengede buluşturuyordu. Selefine göre daha alçak olan böbrek ızgaraları ve yatay bir far grubu otomobile zamana meydan okuyan dinamik bir ifade kazandırdı. Popüler kültürdeki yeri de unutulmazdı. James Bond Yarın Asla Ölmez filminde Pierce Brosnan'ın kullandığı uzaktan kumandayla çalışan yedi elli i ile E otuz sekizin teknolojik imajını pekiştirdi.
E otuz sekiz konfor ve güvenliği bir üst seviyeye taşıdı. Segmentinde bir ilk olarak entegre uydu navigasyon sistemi ve renkli ekran sunan ilk Avrupalı otomobillerden biriydi. Güvenlik alanında ise devrim niteliğindeki kafa koruma sistemi ve perde hava yastıklarını sunan ilk otomobil oldu. Ayrıca yedi serisi tarihinde ilk kez bir dizel motor seçeneği yedi yirmi beş T D S'de bu nesille birlikte sunularak Avrupa pazarlarında yeni bir kapı araladı. altı silindirli yedi yirmi sekiz i, sekiz silindirli yedi otuz i, yedi otuz beş i, yedi kırk i ve on iki silindirli yedi elli i benzinli motorlarının yanı sıra altı silindirli yedi yirmi beş T D S ve yedi otuz D ve sekiz silindirli yedi kırk D dizel motor seçenekleri de mevcuttu. yedi kırk D dünyadaki ilk V sekiz dizel motorlu sedanlarından biriydi. Zirve modeli olan yedi elli i'de ise beş nokta dört litrelik M yetmiş üç kodlu V on iki motoru üç yüz yirmi altı beygir güç üreterek ipeksi bir sürüş ve zahmetsiz bir performans sunuyordu. Araçta beş ileri Steptronic otomatik şanzıman standart hale gelerek hem otomatik konforu hem de manuel kontrol imkanını sundu. Dördüncü nesil yedi serisi kasası olan E altmış beş ve uzun şasili E altmış altı kodlarını kullanan versiyon iki bin bir ile iki bin sekiz yılları arasında B M W alıcılarına sunuldu. Bu model hem yedi serisi hem de lüks sedan sınıfı için radikal bir kırılma olarak değerlendirildi. Bunun nedenlerinden biri ise modelin portföyündeki e-Drive seçenekleri oldu. Tasarım şefi Chris Bangle liderliğinde geliştirilen E altmış beş, otomotiv tarihinde çok tartışılan tasarımlardan biri oldu. Çünkü geleneksel sedan formülünü yıkan alev yüzeyleme yani flame surfacing adı verilen dış bükey ve iç bükey yüzeylerin bir arada kullanıldığı katmanlı bir tasarıma sahipti. Yüksek konumlandırılmış farları Bangle Butt olarak adlandırılan tartışmalı bagaj kapağı tasarımı markanın sadık kitlesi tarafından çok eleştirildi. Ancak bu radikal tasarım B M W'yi tasarımda durgunluktan kurtaran ve yirmi birinci yüzyıla taşıyan cesur bir adım olarak nitelendirildi. Zamanla E altmış beşin otomotiv tasarımını ne kadar etkilediği de daha net anlaşıldı. Tasarımı ne kadar tartışmalı olduysa teknolojisi ise o kadar devrimciydi. E altmış beşin en büyük mirası iDrive sistemi oldu. Ön konsoldaki sayısız düğmeyi ortadan kaldırıp tüm araç fonksiyonlarını tek bir döner kontrolcü yüzeyden yönetmeyi sağlayan bu sistem günümüz tüm modern bilgi eğlence sistemlerinin atası olarak kabul edildi. Ayrıca dünyada altı ileri otomatik şanzımanı standart sunan ilk otomobil ve elektronik park freni ve anahtarsız giriş ve çalıştırma gibi yeniliklerle çağının ötesindeydi. Bu kasa için geliştirilen yedi otuz beş i ve yedi kırk beş i motorları ve on iki silindirli yedi altmış i motorlar B M W'nin Valvetronic adı verilen değişken subap açılma derinliği teknolojili ve çift Vanos teknolojilerini bir arada sunan ilk motorlar oldu. Vanos sistemi emme ve egzoz eksantrik millerinin zamanlamasını ayarlayan bir sistem ve motorun hızına ve gaz kelebeği açıklığına dayalı olarak sürekli değişken bir ayarlama yapıyor. Bu sistem E altmış beşin motorlarında da güçlü ve verimli kıldı.
Zirve modeli olan yedi altmış i'de altı litrelik N yetmiş üç kodlu V on iki motoru direkt enjeksiyon teknolojisiyle dört yüz kırk beş beygir güç ve altı yüz Newton metre tork üretiyordu. Z F imzalı altı otomatik şanzıman direksiyon kolonuna monte edilmiş bir vites seçiciyle kontrol ediliyordu. Boyutları ise E altmış altıdaki uzun şaside beş bin yüz altmış dokuz milimetre uzunluğa, bin dokuz yüz iki milimetre genişliğe ve bin dört yüz doksan iki milimetre yüksekliğe sahipti.